Detaylı fragman gerçek.
Ha. Arkadaşlar merhaba tekrardan. Oluşturacağım bugün dünya. Diye bir dünya oluşturuyorum. Burada rastgele kodu var. Giriyorum arkadaşlar. Yaratıcıda giriyorum. Survival'da gideyim iddia etmiyorum. Yaratıcıda gireyim. Seviyorum ben bunu. Ha, burada değil bak. Burada hiç doğmadım. Onu biliyorum. Burada hiç doğmadım bakın. Böyle bir biyom olduğunu bile bilmiyordum. Buranın sıfırda bir yer olduğunu söyleyeyim. Ve burası bu kadar. Yani ben bir etrafı göstereyim hatta. Şöyle bir göstereyim etrafı. Şöyle bakalım. Bakın. Durun bir yavaş X'e basayım hatta. C neydi? Bak şöyle bakın. Önceden oynadığım bir dünyayı denk geliyor olabilir. Şöyle incelediğine kadar bakıyorum şu an. İnceleyin yani. Sizin de belki önceden oynadığınız bir dünyadır. Önceden oynadığınız bir dünyaysa yorum yapın. Arkadaşlar. Kaç yılında oynadınız hatırlamıyorsanız hangi platformdaydı, sürüm kaçtı, onları bana söyleyin ve devam edin. Hadi görüşürüz.